Teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, sevgili Samandağ halkı, hepinizi öncelikle Toplumsal Özgürlük Partisi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ehlen sehlen fikin cemia. Samandağ kütüğümü aldırma iddiasını açıklamam gerekiyordu tabii ki. 20 yıldan fazladır Samandağ'ın bir evladı olarak burada hep birlikte mücadele ediyoruz. Ve ama yakın zamanda 6 Şubat depremlerinde yıkımın en ağır yaşandığı bu kent, yıkımın ve enkazın başkentine dönüşürken aynı zamanda Türkiye'nin o kötü gidişatında direnişin başkentine dönüşmüştür. Bu direniş dinamiğini yaratan sevgili Hataylıları, 6 Şubat depremlerinde yitirdiklerimizi, 6 Şubat depremlerinde Hatay'ı ayağa kaldıran, birbirine sahip çıkan Hatay halkını saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncesinde Gezi direnişinin işaret fişeği olan Ali İsmail Korkmaz şahsında Hatay'da ve tüm memlekette Gezi'de yitirdiğimiz tüm kardeşlerimizi buradan saygıyla anıyorum. Evet, zamanların en kötüsünde, zamanların en iyisinde birlikte konuşmaya, birlikte tartışmaya, birlikte yürümeye en çok ihtiyaç duyduğumuz kritik anlardan birinden geçiyoruz. Bu kritik anlarda bu yan yanalığı, bu tartışma ortamını bizlere sağladığı için öncelikle Samandağ Belediye Başkanımıza, Samandağ Belediye Yönetimine ve Kitap Fuarı'nda emek eden tüm dostlara teşekkürlerimi sunarak başlamak istiyorum. Bir selamı da hazır Samandağ'dayken Hatay'ın o yıkımın, enkazların arasından direnişi yaratan halkın iradesiyle seçilmiş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizlerle beraber Türkiye'yi demokratik bir toplum mücadelesine götürmesi gerekirken şimdi faşizmi tahkim etmek isteyen siyasi iktidarın siyasi rehinesi olarak Silivri'de yatan Can Atalay yoldaşımıza buradan göndermek istiyorum. Emrah Başkanımızın sorduğu soruya Can Atalay yoldaşımız, vekilimiz, kendisini Silivri'de ziyaret ettiğimde sizlere bir mektup ve mesaj göndererek ifade etmişti aslında. Demişti ki zamanların en kötüsünde halkı halk örgütlülüğüyle tarih yapmaya çağırıyorum demişti. Evet, çıkış aslında halkın öz örgütlülüğüyle, halkın özgürleşmesiyle tarihi yeniden yaratmakta, yeniden inşa etmekte yatıyor. Bu anlamıyla üzerimde kalmasın. Can Atalay sizlere şöyle bir selam gönderdi dostlar. Tarih yaparken insan farkında olmayabilir.
Siz ama şu an tarih yapıyorsunuz. Tarih yapıyorsunuz ve memlekete sahip çıkıyorsunuz. Umudu dürtmek, umutsuzluğu yatıştırmak, memlekete sahip çıkmanın, barışa sahip çıkmanın ilk gereğidir. Silivri'den selamlar diyor. Biz de bu sıcak günlerde bir selamı da hepimiz hep birlikte gönderiyoruz. Evet, bu organizasyonu düzenleyen arkadaşlarımız, tüm arkadaşlarımızın da atıfta bulunduğu üzere panelin üst başlığını zamanların en iyisinde, zamanların en kötüsünde ifadeleriyle tanımlamışlar. Aslında dünyada, Türkiye'de, Orta Doğu'da içerisinden geçtiğimiz siyasi atmosferi tanımlarken iyi ve kötü kavramları bu siyasi atmosferi tanımlamakta çok yetersiz kalıyor. Ama içerisinde bulunduğumuz siyasi ortamların zıtlıklarını, farklı olasılıklarını göstermek, açmazları ve imkanları göstermek açısından cenneti ve cehennemi tanımlamak gibi bir şey olmuş. Bu anlamıyla soyut bir kavram değil, tam da içerisinde bulunduğumuz Türkiye fotoğrafını çeken bir tanımlama. Ben de bu tanımlamayı madalyon metaforuyla karşılamak istiyorum. Türkiye coğrafyasında bugün içerisinde bulunduğumuz memleket ahvalinde memleketin bir karanlık tarafı var arkadaşlar. Bizi faşizmi tahkim etmek isterlerken o karanlık tablonun içerisinde ezim ezim faşizme boyun eğdirmeye çalışıyorlar. Ama bir tarafıyla da memleketin aydınlık bir yüzü var. İşte çıkış orada. Memleketin karanlık yanına odaklanacak olursak değerli arkadaşlar, dünyada, Orta Doğu'da ve Türkiye'de şu anda bir ölüm çemberinin, bir ateş çemberinin tam ortasında konumlanıyoruz. Bu anlamıyla tüm arkadaşlarım ifade etti. Yanı başımızda kanlı hesapların görüldüğü, artık geldiğimiz aşamada 3. Dünya Savaşı tabirinin kullanılır olduğu, emperyalist hesapların devrede olduğu, artık bir vekalet savaşından değil de emperyalistlerin bizzat sahaya indiği, kan, gözyaşı, katliam ve soykırım pratiğinin sistematikleştiği ve bizim dünya halkları olarak bu soykırım pratiğini ne yazık ki televizyonlardan canlı izlediğimiz bir gerçeklik yaratmış durumdalar. Gerçekten özellikle 7 Ekim 2023'te İsrail'in saldırılarının sistematikleşmesi, Gazze'de yaşanan soykırım gerçekliği, ardından gelen 8 Aralık'ta 2024'te Suriye'de yeni inşada IŞİD kalıntısı olan HTŞ'nin özellikle yanı başımızda sahil şeridinde Alevileri, Alevi kadınları bir soykırım pratiğine tabi tuttuğu, Ve bu savaş hükmünün bugün İran saldırılarıyla beraber yeni bir boyuta sıçradığı bir savaş basıncı altında biz aslında bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Ve görüyoruz ki değerli arkadaşlar, bu kanlı hesaplardan, emperyalizmin hesaplarından Türkiye siyasi iktidarı da, Türkiye coğrafyası da azade değil. Bakın, Türkiye siyasi iktidarı faşizmi tahkim etmeye çalışırken alt emperyalist bir ülke olma hayalleri kuruyor. Suriye'de aktör olmaya çalışıyorlar. HTŞ ile vermiş oldukları kol kola fotoğraflar hepimizin hafızasında. Orada bizim soydaşlarımız, kardeşlerimiz katledilirken tek bir cümle dahi etmeden Suriye'de yeni bir inşanın parçası olmaya çalışan, hatırlıyorsunuz değil mi? Tıpkı Eğit Donat döneminde burada hep birlikte mücadele ettiğimiz zeminin o dönemde yapılarını döşedikleri gibi bugün de Suriye'de kendilerine bir fetih aşısı yapmaya çalışıyorlar. İsrail'de İsrail'in Filistin'e yönelik soykırımını kınıyorlar, timsah gözyaşları döküyorlar. Ama İsrail'le ihracatta dünyada 5. ülke konumundalar. Milyar dolarlık ihracat gerçekliği içerisindeler. İran saldırılarını kınıyorlar. Esas dayanak olan ABD ile Trump'la güle oynaya sevinç içerisinde fotoğraflar vermekten imtina etmiyorlar. Çünkü 23 yıldır yürütmüş oldukları gemiyi bir nihayete erdirmeye çalışıyorlar. Faşist rejimi tahkim etmeye çalışıyorlar. Alt emperyalist olma hayalleri kurarken sadece Türkiye'de değil tüm dünya denkleminde bunu yapmaya çalışıyorlar. Ve değerli arkadaşlar, şu an geldiğimiz aşamada evet, halk tepkili, halk öfkeli ama aynı zamanda siyasi iktidar adım adım rıza üretememiş olsa da, seçimlerde kaybetmiş olsa da, toplumsal meşruiyeti olmasa da şu anda adım adım yürütmesiyle, yargısıyla, yasamasıyla faşizmi inşa ediyor. Faşizmi nasıl inşa ediyor değerli arkadaşlar? Sadece AKP'ye, MHP'ye oy vermeyenler illallah etmiş durumda değiller. Sokakta, çarşıda, pazarda enflasyon rakamlarını mutfaktaki yangından bilenler illallah etmiş durumdalar. Ama toplumsal rıza üretemeyen AKP iktidarı bugün devlet şiddetiyle, Tek adam rejimiyle yasamayı sarayın bir noter makamına çevirerek, işte üçümüz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halkın vekilliğini yapıyoruz. Görüyoruz orada oy çoklukları var. Bütün yasaları sermayenin ve kendilerinin çıkarları için el kaldırıp indirme pratiğiyle saraydan gelen talimatla yapıyorlar. Yargıyı hepimiz biliyoruz. Kayyumlar dönemini, KHK'lar dönemini, OHAL dönemini hep birlikte yaşadık. Şu anda bir anayasasızlık hükmü içerisindeyiz. Bir yasasızlık hükmü içerisindeyiz. Değil mi? OHAL kalktı sözde ama darbe girişiminden sonra 8 kez ardı ardına getirildi. Ama biz şu anda adı konmamış bir OHAL rejiminin tam ortasındayız. Bu anlamıyla yargıyı da tümüyle kendi operasyonel hamleleri için kullandıkları bir gerçeklik var ve buradan tüm devlet imkanlarını ve olanaklarını kendilerine içererek, halka karşı kullanarak, muhalefeti dizayn etmeye çalışarak, halkı terörize ederek darbe pratikleriyle faşizmin yol almasını sağlamaya çalışıyorlar. 19 Mart'ta, 19 Mart darbesiyle beraber değerli arkadaşlar, topluma yöneltmiş oldukları şok dalgalarıyla, yani bizim bilinçlerimizi felç ederek, her defasında bu da olmaz denileni yaptırarak faşizme yol almaya çalıştırıyorlar. Ve faşizm evet güçleniyor. Muktedir değiller ama devlet aparatlarıyla bunu yapıyorlar. Ve değerli arkadaşlar, faşizmi tahkim etmeye çalışırken bir sermaye planıyla, bir emek rejiminin adım adım işletilmesiyle bunu yapıyorlar. Enflasyonu kendi kurumlarıyla, işte Erkan Başkan yalan iktidarı dedi, o yalan iktidarının kurumlarıyla manipüle ederek, ücretleri baskılayarak, kullan at işçiliğini ikame ederek, kölelik koşullarını ve açlık yoksulluk koşullarını tahkim ederek bunu yapmaya çalışıyorlar. Erkan Başkan dedi ki 108 tane Türkiye'de zengin var. Değerli arkadaşlar, daha geçtiğimiz hafta Türkiye'de yoksulluk ve açlık bunca derinleşmişken, artık derin bir yoksulluğu yaşarken AKP'nin büyütüp beslediği Ahlatçı Holding'in bir düğünü oldu. 23 tane jetinde hepimizin gözüne soka soka bunu magazin haberi diye pazarladılar. Onlar çetir uçaklar indirirlerken 71 yaşında bir tane amcamız geçinemediği için, inşaat işçiliği yapmak zorunda olduğu için, yahu diyorsun 71 yaşında inşaat işçisi olur mu ya?
İnşaattan düşerek öldü, öldürüldü. Daha bugün gelirken okudum. 14 yaşında bir çocuk, işçi, sözüm ona bizim ülkemizde anayasaya göre, tanımadıkları anayasaya göre çocuk işçiliği yasak. Değil mi? Boynunu makineye kaptırıp öldü, öldürüldü. MESEM'lerle bu ülkede çocuklar öldürülüyor. Ve bu emek rejimini eğitimiyle, ailesiyle, bütün devlet kurumlarıyla, yoksulluk politikalarıyla, şimşek politikalarıyla tahkim ederken aynı zamanda yasa ve yasama aparatını kendileri için kullanarak sermaye birikimini bir çökme hamlesi olarak kullanıyorlar. Bunu en iyi Hatay bilir arkadaşlar. En iyi Hatay halkı bilir. Çünkü bugün siyasi iktidarın kurmak istediği faşist rejim bir laboratuvar olarak Hatay'da inşa edilmeye başlandı bile. Bakın bir maden yasası geçirmeye çalışıyorlar. Öncesinde afet yasasını geçirdiler, rezerv yasasını geçirdiler. Biz burada yıkımın ve enkazın içerisinden yeniden ayağa kalkmaya çalışırken Dikmece'de ağaçları nasıl kestiklerini gördük. Rezerv alan insanlar ilanlarıyla halkın evlerine, arsalarına nasıl çöktüklerini gördük, değil mi? Acele kamulaştırma dediler. Acele kamulaştırmayla bütün arazilere, tarım alanlarına, insanların ağaçlarına, insanların 30 yıl belki Arabistan'da çalışıp kıt kanaat geçindiği çocuğuna, torununa bırakacaklarına el koydular. Ve şu anda bu sermaye birikimi değerli arkadaşlar kıyılara el konularak, iklim kanunuyla, yok maden yasasıyla, bunlar bir planın parçası. Buradan Türkiye'ye çökme projesiyle, bakın köylüler geldi geçen hafta, yarın yine gelecekler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, yerlerde tartakladılar. Bu çökme projesinde faşizmin tahkim edilmesi çünkü değerli arkadaşlar halk düşmanlığı mayasıyla karılıyor. Kadın düşmanlığı mayasıyla karılıyor. İşçi düşmanlığı mayasıyla karılıyor. Madalyonun karanlık yüzü bu. Peki aydınlık yüzü, buradan bir çıkış yok mu? Çıkış var arkadaşlar. Çıkış bizim mücadelemizde. 6 Şubat depremlerinde nasıl ki halk dayanışmasıyla birbirimize tutunmuşsak ve şu anda bu kenti yeniden inşada adımlarımızı atıyorsak, şu anda Türkiye'nin direniş haritası da büyüyor. Bakın onca örgütsüzlüğe rağmen, sendikasızlığa rağmen takip ediyorsunuzdur ülkenin dört bir yanında. Fabrikalarda, iş yerlerinde işçiler sefalet ücretlerine karşı direniyorlar. Bakın bizler kadınlar kelle koltukta yaşıyoruz. Yarım saatimizin sonramızın garantisi yok. Yarın şiddete uğrayıp uğramayacağımızın garantisi yok.
İnsanca yaşayabilmek için kadın hareketi, kadınlar sokaktalar. Aleviler direniyorlar eşit yurttaşlık hakkı için. Bakın özellikle bu sahil şeridinde. Soykırıma karşı eşit yurttaşlık talebiyle Aleviler bu faşizm gerçekliğinin karşısında bir direniş odağıdır. Kürt halkı direniyor. Köylüler direniyorlar. Doğa ve yaşam savunucuları, tüm halklar, tüm inançlar, gençler. Bakın 19 Mart darbesini esas geri püskürten gençlerdir, üniversiteli gençlerdir. Liseliler bugün bizler tüm bir memleketin toplumsal kesimleri olarak bizim yapmamız gereken, hani takkeyi önümüze alacağız dedi ya Erkan Başkan. Bu direniş dinamiklerini, bu halklar gerçekliğini yan yana getirip teyelleyebilirsek özgürlüğü, eşitliği, insan onuruna yaraşır bir barışı ve insanca bir yaşamı yaratabiliriz. Ve değerli arkadaşlar, bu halk örgütlüğünden, elitlerin siyaset yaptığı parlamento ya da bürokrasi temelinde bir zeminden ziyade halkın tarihin sesini duyarak tarihin sahnesine çıkıp bu dönemin öznesi olacağı bir zemini yaratmadan, yani Can Atalay yoldaşımın ifade ettiği gibi tarihi yapmaya cüret etmeden bunlar bize bir sabah uyanıp özgürlük, eşitlik falan bahşetmeyecekler. O yüzden bu bir memleket mücadelesidir. Birbirimize sahip çıkacağız, memlekete sahip çıkacağız. Olduğumuz her yerde bu çökme projesine karşı, faşizme karşı demokratik bir toplumu, insanca bir yaşamı inşa edebilmek için dönemin devrimciliğine, dönemin kuruculuğuna soyunacağız. Bu da eminim değerli arkadaşlar, tam da buradan başlayacak. Tam da Samandağ'dan başlayacak. Bunun inancıyla sizleri tekrardan selamlıyorum. Ehle sehle fikum cemiyan.